Tamam, ilacını hemen vereceğim.
Hanımefendi, buyurun. Ne yazık ki size iyi bir haber veremeyeceğim. Metin olacaksınız. Kızınıza hiçbir şey belli etmemeniz gerekiyor.
Beni korkutuyorsunuz. Çok mu hasta?
Maalesef. Ümitsiz. Nasıl söylesem bilmem ki... Kızınız lösemi. Kan kanseri. Günleri sayılı. Allah'tan ümit kesilmez. Biz de elimizden geleni yapacağız. Çok üzgünüm.
Hayır, yakalamazsın. Hadi sıra sende. Hadi be sen ne yapamazsın kızım be. Hadi. Dur be sen ne? Dur ulan be, adamın kafasını bozma Allah aşkına. Bir şey bilmezsin sen. Anneme söyleyeceğim, görürsün sen gününü. Hadi be sen.
Nevin teyze! Nevin teyze! Ne oldu? Bir şey mi var?
Yok bir şey canım, sağ ol.
Dur be sen de, hadi be Allah aşkına, olur mu be? Dur be, adamın kafasını bozma. Dur be o ya Allah aşkına, kafamı bozma. Aa,
Sinemaya gitmedin mi sen?
Seni bekledim anneciğim. Neymiş, hasta mıymışım?
Yo. Değil misin çok şükür. Genzinde ufak bir damar çatlamış. Zamanla geçermiş.
Uzun süredir çekiyorum. Ne zaman, nasıl geçermiş?
Birden kesilirmiş. Üzülmeyelim artık.
Öyleyse niçin ağlıyorsun?
Sevincimden.
Yalan söylemesini hiç beceremiyorsun. Hastalığım tehlikeli değil mi?
Hayır. Değil. Hasta bile değilsin. Hiçbir şeyin yok senin.
Bu hastalıktan kurtuluş yoktur. Öleceğim.
Hayır. Yaşayacaksın. Yaşamalısın. Sensiz ben de ölürüm.
Ağlama anne. Ölümden korkmuyorum. Bu hastalığı yeneceğim. Yaşayacağım. Göreceksin.
Kabuğu soyulmuş, taze kavrulmuş, çıtır çıtır yenen fıstık gibisin. Çıtır çıtır yenen fıstık gibisin.
Çocuklar, beni beklemeyin. Yine mi Devran'ın yanına? Hı hı. Beni hatırlayacak mı bakalım? <laughs> Affedin beni. Arabanızdan atmayın ne olur.
Nedir istediğiniz?
Sizinle bir daha konuşabilmek için başka çarem yoktu. Çok özür dilerim. Herkes gibi benim de rüyalarıma giriyorsunuz. Her an yanımda, içimde, kalbimdesiniz.
Kimsiniz siz?
Size hayran bir genç kızım. Babasız büyüdüm. Dünya iyisi bir annem var. Dikiş dikerek hayatını kazanıyor. Ömer Hayyam'da kendimize ait ufacık bir evde oturuyoruz. Ben de çalışıyordum. Şirket iflas edince boşta kaldım. Ama gene de bir iş bulup anneme yardımcı olacağım. Devran Bey!
Sizin için yapabileceğim bir şey var mı?
Evet var. Şiirimi okudunuz mu?
Anlaşıldı. Kurtuluş yok sizden. Gelin mektubunuza beraber bakalım.